Arkadaşlar, iOS cihazlara, iPhone, iPad fark etmez, iOS cihazlara PlayStation 3 ve PlayStation Vita emülatörleri geliyor. Aslında tek bir emülatör içerisinde olacak bu PlayStation Vita ve PS3 emülatörü arkadaşlar. Birazdan detayları sizlere vereceğim. Zaten yıllardır Android'de PlayStation Vita için bir emülatöre sahiptik, Vita 3K diye. PlayStation 3 emülatörü ise Android'de bu yıl karşımıza çıkmıştı. Biliyorsunuz arkadaşlar, videolarını kanalda falan çektim var, bulursunuz. Şimdi detayları vereceğim sizlere ama öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda bu videoya beğeni atarsanız ve en azından bir destek yorumu bırakırsanız da sevinirim. Şimdi bu PlayStation 3 ve PlayStation Vita emülatörü detaylarına geçeceğim arkadaşlar ama şunu söyleyeyim, henüz bir tarih yok, zaten hep birlikte bakacağız. Ekranlarınıza getirmek istiyorum. Bu ekranda görebileceğiniz üzere Jarrod Norwell isimli bir arkadaş. Tam olarak ismini doğru telaffuz edememiş olabilirim ama bu arkadaşın açıkladığına göre PlayStation Vita ve PlayStation 3 emülatörünün Folium isimli emülatöre dahil edileceğini söylemiş arkadaşlar. Aslında bunu direkt Türkçe'ye çevirerek daha iyi anlarız. Hemen onu da ekranlarınıza getirmek istiyorum. Ben çevirileri genelde ChatGPT kullanarak yapıyorum arkadaşlar. Daha doğru çeviri yapıyor. Folium'a PS Vita ve PS3 emülatör desteği eklemeyi deniyorum. PlayStation 3 zaten düzgün çalışmayacak. Sadece eğlencesine ekliyorum demiş. Belki JIT ile biraz daha iyi olur. Şimdi burada iOS'un zorlukları var arkadaşlar. Detaylandıracağım. Arkadaş PS Vita emülatörünün eklenmesinde çok sorun olmadığını açıklamış. Ancak PlayStation 3 emülatörü düzgün çalışmayacak diye belirtiliyor. Çünkü performans sorunları yaşanabilir. Aslında geliştiriciler performans sorununu çözmek için JIT denilen bir yöntem uyguluyor arkadaşlar. Ama bu JIT yöntemi ise iOS'ta, App Store'da yasak arkadaşlar. Yani Apple bu JIT yöntemine izin vermiyor. Neden izin vermediği konusunda fikrim yok ama yani aslında detayları daha önce okumuştum ama arkadaşlar yani güvenlikle alakalı bir şeymiş JIT'i eklememelerinin sebebi. O yüzden emülatör geliştiricileri JIT olmadan da emülatörlerin düzgün bir performans vermediğini söylüyorlar. Yani siz yine de bir şekilde iOS cihazlarınıza JIT eklemeyi başarabilirseniz yine PlayStation 3'te yüksek performanslar alabilirsiniz. Aynı şekilde PS Vita emülatöründe de yüksek performanslar alabilirsiniz. Peki şimdi bu arkadaşın söylemiş olduğu Folium emülatörü nedir? İsterseniz buna hızlı bir şekilde bakalım. Öncelikle bu arkadaşın ismine dikkat edin arkadaşlar. Neden ismine dikkat edin diyorum? Şimdi göstereceğim. Şimdi App Store'u ben web sitesini açtım. Burada da görebileceğiniz üzere Folium uygulamasını geliştiren arkadaşın ismini zaten burada görüyorsunuz. Az önce gösterdiğim yani X platformda duyurusunu yapan kişinin kendisi arkadaşlar. Yani aynı kişi iOS için emülatörü kendisi geliştirmiş ve PS Vita ve PlayStation 3 emülatörünü de ekleyeceğini söylüyor. Folium App Store'da yer alıyor. Ama bu emülatör arkadaşlar maalesef bir ücrete tabi. Yani 230 liralık bir ücreti var yine de almak isterseniz. Peki bu emülatör ne yapıyor arkadaşlar? Hani iOS'ta ne işimize yarayacak? Hangi oyunlar, hangi emülatörleri destekliyor diye soracak olursanız şurada hemen devamını oku kısmına geldiğimde burayı da Türkçe'ye çevireceğim sizin için. Görmüş olduğunuz gibi desteklenen konsollar diye bir kısım var arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Ve bu emülatör içerisinde, yani Folium içerisinde, yaprakmış ismi de <laughs> tabi çevirdiğimizde, Game Boy Advance görüyorsunuz. Nintendo 3DS, Nintendo DS, Nintendo DSi, Nintendo eğlence sistemini bu bilmiyorum Türkçe'ye çevirmiş. Super Nintendo ve PlayStation 1 emülatörünü şu anda Folium üzerinden yani kullanabiliyorsunuz. Oyunları ekleyip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve eğer bir gamepad bağlamak isterseniz de şuradaki gamepad'leri desteklediğini söyleyebilirim. Biz bunu Türkçe'ye çevirmiştik. İsterseniz orijinaline çevirip buradaki diğer emülatör isimlerini doğru bir şekilde görelim. Evet, emülatör isimlerini doğru bir şekilde burada görüyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi burada da controller yani gamepad desteği de burada yer alıyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi bu emülatörle ilgili bilmeniz gereken bir nokta daha var. Aslında oldukça olumsuz yorumlar var. Tabii ki olumlu yorumlar da var, olumsuz yorumlar da var arkadaşlar ki görmüş olduğunuz üzere iPhone 15 ile kasıyor diyen var mesela. Güncelleme veya driver şart demiş biri. Optimizasyonu yapın artık, sıkıldım. Yani arkadaşlar zamanla gelişiyor bu. Hemen gelişecek diye bir şey yok. Hatta şuradan tümünü gör dediğimizde şöyle aşağı doğru kaydırdığımızda geliştiricinin de kendi cevapları var. Zaten siz App Store'a girdiğinizde buradaki bütün yorumları okursunuz diye düşünüyorum. Bak mesela bu arkadaş da 15 Pro ile kullanıyorum. CPU kullanımı %30 ve mükemmel bir performansı var demiş. Omega Ruby'yi bitirdim, hiç sorun yok. 3DS emülatörü olarak daha iyisi yok, mükemmel diyen biri de var. Yani kimine göre optimizasyonu kötü oluyor, kimine göre iyi oluyor. Kullandığı cihaza göre mi artık bilmiyorum arkadaşlar. Tabii ki bu zamanla geliştirilecektir ama yine de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Buna rağmen paralı olması doğru mu bilmiyorum. Hani çok fazla doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığı konusunda görüyorsunuz olumsuz yorumlar olmasına rağmen bunu parayla satmak doğru mu bilmiyorum. Belki geliştirici ekip para kazandıkça daha fazla yatırım yapacaktır veya daha fazla teşvik edecektir diye düşünüyorum ama buradaki yorum artık size kalmış. Yani görebileceğiniz gibi Folium uygulamasını bir şekilde satın alırsanız yakın zaman içerisinde PlayStation Vita ve PlayStation 3 emülatör desteğinin de geleceğini söylemiş arkadaş. Geliştiricinin kendi söyledi zaten. Şunu söyleyeyim, bence biraz oturursa, yani daha çok geliştirmeyle hem PlayStation Vita hem de PlayStation 3 oyunları muhtemelen arkadaşlar Android cihazlardan daha stabil, daha iyi çalışacağını düşünüyorum. Ama bunun için de biraz vakit var diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen PlayStation Vita emülatörü geldiği gibi, PS3 emülatörü geldiği gibi maksimum performansla çalışacak anlamına gelmiyor.
Muhtemelen geliştirici bunu zamanla performansını falan iyileştirmeleri yapacağını düşünüyorum. Evet, iOS kullanıcıları için de bu bilgiyi vermek istedim. Çünkü Android kullanıcıları bu konuda oldukça özgür arkadaşlar. Her yeni çıkan emülatörü Android kullanıcılar çok rahat oynayabiliyorken, kullanabiliyorken iOS'ta işler biraz karışık ilerliyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında yazın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Değilseniz abone olun ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.